Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizin karşınıza Konyaspor, Ümraniyespor iki tane takımın analizini çıkartarak analarından girip babalarından çıkıp teyzesinin çocuklarına kadar araştırarak bu maçın iki buçuk üst olacağına karar kılmışımdır. Bilginiz olsun. Tutar ya da tutmaz, her şey nasip. İlk önce bunu söylemek isterim arkadaşlar. Yani tutsa da kaybetse de kazansa da bu işin e, raconu bellidir arkadaşlar. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Yani bir kere bunu beynimizin bir yerine e, monta etmemiz lazım. Ve kaybedeceğiniz ya da kaybedip üzüleceğiniz rakamlara kesinlikle ve kesinlikle bahis almamanız gerekmeni, gerekme, gerektiğini her seferinde size hatırlata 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 dilimde tüyler bitti arkadaşlar. Yani sizlerden ricam kaybettiğinizde üzülmeyecek, kazandığınızda da sevinecek kadar oynamayı ve bilinçli bahis almanızı, açıkta bahis varken bahis alınmaması gerektiğini sizlere her bir videomda tek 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 açıklamak zorunda hissediyorum kendini. Ayrıca bazı totoşlar var biliyorsunuz kanala e, ne yapıyorlar arkadaşlar? Şikayet ediyorlar. Niye? Çünkü bizi kıskanıyorlar arkadaşlar. Ücretsiz kupon vermek, ücretsiz bahis vermek vesaire vesaire. Ve buna rağmen de e, videoyu görüp beş yüz, altı yüz, bin, iki bin, dört bin, beş bin görüntüleme alıp sadece yirmi kişinin, otuz kişinin beğenmesi de yanlış anlamayın, affedersiniz, kahkahalarımı durduramıyorum. Çünkü niye durduramıyorum? Ulan beş bin, dört bin kişiden fazla adam var. beş yüz bin, beş yüz tane, beş bin tane pardon görüntüleme var bazı videolarımda. En kötü bir videomda izlenme süresi bir hafta içerisinde bin beş yüz iki bin tane izlenme süresi oluyor. Geçmişe baktığım zaman sadece yirmi beş, kırk, elli, altmış kişi ve yetmiş kişi beğeniyor. Yani bu geri kalan bu beş bin kişiden sadece elli kişi emeğe saygı duyup ve geri kalan dört bin beş yüz tane insan ya da atıyorum bin beş yüz tane insandan sadece beş kişi pardon elli kişi beğenip bin beş yüz kişiden bin kişi beğenmeyen insanların, affedersin, şimdi burada ağzımı bozmak istemiyorum ama yani İbnelik yapmaları, totoşluk yapmaları benim canımı sıkıyor arkadaşlar. Sabahki vermiş olduğum kuponum ayrıca kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ederim. Yani bizler burada sizlerin e, bilinçli bahis alması konusunda hep yönlendirmek ve bu işin ücretli e, gruplara girmemeniz gerektiğini, e, Telegram'da da aynı şekilde elimden geldiğince vermemi ve her verdiğim bahise kupon almamanız gerektiğini söyleye söyleye sıkıldık. O yüzden de sizlere yani tavsiyem, kanalımıza abone olun, bildirimleri beğenin. Burada totoşluk yapmayalım arkadaşlar. E, kuponumuzun ismini görmüş olduğunuz gibi kıymetli dostlar olarak kaydetmişim. Çünkü niye? Biz burada insanlara değer veriyoruz. İnsanların da bizim kanala değer vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Her neyse, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kalın sağlıcakla. Dediğim gibi başka kuponlarda bekliyorsunuz. Başka bahislerde, tekli bahislerde bekliyorsunuz. Yapacağınız iş like arkadaşlar. Duydunuz mu? Like. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.